Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve yanımda gördüğünüz gibi kimse yok. Tek başıma oynuyorum. Roblox oyunda benimle birlikte oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim kostümüm böyle bir şey. Adım 9999 GG Pro. Ben bunu video dışı çok fazla oynadım. Video dışı dediğim yani çok fazla oynuyorum. Benim sevdiğim oyunlardan biri. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı, tümünü açmayı unutmayın. Devamlı gelmesi istiyorsunuz. Güzel bir izlenme olsun. O zaman da video atmıyordum, üzgünüm. O zaman da sonra geri attım video gördüğünüz gibi. Ve yanımda kimse olmadığının nedeni çok fazla sıkıntımız var ama söyleyemem, üzgünüm. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tower Defense'daki amaçlar. Gördüğünüz gibi ben de şöyle az olsa pet var. Bu petlerle trade yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi Summon Units diye bir yer var. Oradan şu sarı altın diye bir yer var. Sarı altınla birlikte oradan 100 liralık alabilirsiniz veya 9 liraya bir fazladan pet daha alabilirsiniz. 100 lira bir pet, 9 lira 10 pet, 100 bir pet de bize hediye ediyorlar. Ve bu oyunda bir sürü haritalar var. Benim en sevdiğim haritalardan biri Kamera Ege, ikincisini göstermeyeceğim ama şimdi gördüğünüz gibi start'a tıkladığımızda teleport oluyoruz ve oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu ses nereden geliyor derseniz bizim kuşlardan geliyor. Evet, gördüğünüz gibi Tower Defense'ın profili böyle. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü oyunlar var. Ben tabii ki de en fazla medium'u yenebildiğim için medium oynayacağım. Buradan istediğinizi oynayabilirsiniz. Easy kolay demek. 50 lira alırsınız. Medium 200 lira. Hard 400. Inventor 600. Inventor diyorum da ismi çok bilmediğinden böyle konuşuyorum. Gördüğünüz gibi oyunun amacı şuradan Skibidiler geliyor. Amacımız Skibidileri yenmek ve benim çok fazla bir şeyim olmadığından kamera helikopter dikiyorum. Kamera helikopter ne yapabiliyor? Kamera dikiyor. Kamera Skibidileri silah sıkıyor. Ya bir kuş atsın ya. İşte kameramanlar böyle yoldan gidiyor ama normalde her şey yana dikiliyor ama bu yoldan gidiyor ve skibidileri vuruyor. Skibidilerin canları var. Ve bir sürü skibidi var. Bu küçük skibidi. Diğerleri büyük skibidi. Gördüğünüz gibi. Envanterimde ne var? İlk başta Türkiye kameraman var. İkincisi Lazer Car kameraman. Üçüncüsü Titan Speakerman. Dördüncüsü kamera helikopter. Beşincisi Pumpkin Farmer. Bunlarla oyunu bitirmeye çalışacağız. Medium'u ilk defa oynamıyorum ama bu zamandan sonra tekrar oynamaya başladım ve devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi bizim kameramanı görüyorsunuz, sıkıyor, skibileri öldürüyor. Ama bu küçük skibileri de dahil. Şimdi daha güçlü skibiler gelecek. Size göstereceğim. Türkiye'yi diktim. Türkiye kameraman. Türkiye kameraman hindi atıyor ve tek vuruşu vurabiliyor. Yani toplu vurmuyor. Kameraman da öyle ama toplu vuran karakterler de var. Ama bende yok öyle bir şey. Türkiye kameraman sıkıyor. Kameraman da sıkıyor. Pumpkin Farmer ne yapıyor? Pumpkin Farmer gördüğünüz gibi bu bal kabağı şeyi. Diktiğim şeyin adı Pumpkin Farmer. Pumpkin Farmer her skip WoW dediğimizde bize gördüğünüz gibi şimdilik 100 lira veriyor. Ama eğer seviyesini 200 liraya upgrade edersek bize 150 lira verecek. Şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bak Skip WoW'a geldi. Tıkladım ve gördüğünüz gibi you got 100 lira from the Pumpkin Farmer diyor gördüğünüz gibi. Ve bize 100 lira ekstra verdi. Bunun sayesinde bir tane de dikebiliyorum. Türkiye kameraman. Şuraya da dikeceğim. Arkadaşlar 400 abone olduk. Çok mutluyum. İnşallah hedefimiz 500 abone, 600 abone, 700 abone, 800 abone, 900 abone. Ya kuşlar bir susun ya. Arkadaşlar üzgünüm ama tek sessiz oda bu olduğu için ve benim bildiğiniz üzere ailemle yaşadım ve ben tek başıma yaşamadığımdan kuşlarla olduğu bir odadayım. Diğer odaların hepsi dolu, misafirlerimiz var galiba. Yoksa da ailem konuşuyordur. Gördüğünüz gibi örümcek tuvalet geliyor, şöyle kolları olan. Onlar biraz daha güçlü normalde. Ama bizimkiler o kadar güçlü ki yeniyorlar yani. Ama yoldaki kameralar onları öldüremeyecek kadar güçsüz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.